Feyza, yardım mı ediyorsun kızım? Tut ha, iyi tut evet. Çay mı topluyordun kızım sen?
Sen de oradan tut.
Ben senin videonu çekeyim sen çaya yardım ederken, olur mu? <laughs> Karıştırıyorum. O ne kadar galeli.
Tonachon.
Feyza tut ha. Dökülmesin kızım.
O zaman ben yapayım bunları.
Aferin Aydın, dünya kadar dotzilit ha. Aferin size. Aferin Mehmet. Düne kadar çay topladın ya. Hoy.
Ben de topladım baba.
Sen de mi topladın? Aferin, Feyza Nur da çay toplamış. Çayı nerede satacaksın?
Biz götürelim bunları. Bunları
Nereye götüreceğiz kızım?
Oraya. Kasaya.
Kasaya. Kasaya koyup nereye götüreceğiz çayları?
Çayları sonra karşıya da onları da koyun.
Alim yerine götüreceğiz değil mi kızım?
Alim.
Aman yere dökme kızım. Tuttun mu Feyza Hanım? Dökülmesin.
Alim yerine götüreceğiz.
Alim yerine götüreceğiz, evet.
Alim yeri nerede?
Nerede alim yeri?
Orada.
Aşağıda değil mi? Aşağı gidiyorduk yolun kenarında. Sen de gelmiştin da bir gün.
Ama gene geleyim.
Bak Aydın amca çay topladı, gördün mü?
Ben de topladım.
Ben de yardım ettim bugün ama beraber topladık bugün.
Tamam.
Ne oluyor? Kuşum atıyor ya. Bak başka da kovottoşat ha.
Mu vottoşat?
Tufeği.
Tufeği vottoşat.
Ho.
Domaçiranun tufeği ama. He?
Bayramda vottoşatın da.
Bayramda vottoşatın. He.
Tamam,
Çay mı seçiyorsun Feyza Nur?
Bu kadar.